Şimdi iki konuğumuz var. Haftalardır kısıtlama altında, özellikle 65 yaş üstü daha uzun süredir evlerinde sokağa çıkma yasağı var. Sonrasında 20 yaş altı gençler ve çocuklar da eklendi onlara. Biz de iki kişiye gidelim, acaba bu süreyi nasıl geçiriyorlar soralım dedik. Biri Uğur Sezen, müzisyen, evinden karşımızda. Bir diğeri de Deniz Selin Ünlüdağ. Çok başarılı bir sporcu, eskrimde Yıldızlar Avrupa Şampiyonu, başka madalyalar da getirdi ülkemizde. O da karşımızda. Günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın.
Günaydın, merhabalar.
Günaydın.
Uğur Bey, sizle başlamak istiyorum öncelikle. Ve şunu sormak istiyorum. Hep bahsederken 65 yaş üstünden biz de vurgu yapıyoruz buna, böyle dememek lazım. Yaşlılar, yaşlılar, yaşlılar diyor herkes. Hatta geçen bir izleyicimiz aramış burayı. Yahu bize yaşlı demeyin. Ben 65 yaş üstüyüm, işte kendimi yaşlı hissetmiyorum. Siz bu tabirleri duyunca 65 yaş üstüyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Valla benim öyle bir alınganlığım yok. Ama öncelikle şunu söylemek istiyorum. Soyadım Sezer değil, Sezen.
Sezen. Ha, yazıda evet, düzeltelim. Evet, Sezen.
Yazıda evet bir yanlışlık olmuş. Siz doğru telaffuz ettiniz de altyazı sağlıklı değil.
Evet. Evet.
Evet, 65 yaş üstü olarak benim bir alınganlığım yok. Ben çok mutluyum. Bir sıkıntımız yok. Eşimle beraber 45 gündür evdeyiz. Bu şekilde hayatımızı sürdürüyoruz. Komşularımız yardımcı oluyorlar bizim alışveriş ihtiyaçlarımızda. Sağ olsunlar. Antalya Belediyesi, Kemer Belediyesi de son derece güzel kolaylıklar getirdiler. Bu şekilde sürdürüyoruz yaşamımızı. Geçen sene eşimle beraber 50. evlilik yıl dönümümüzü kutladık. 50 yıldır birlikteyiz. Ama son 45 gündür birbirimizi daha iyi tanımaya başladık. Dolayısıyla herhalde bu bir 40 gün daha da devam edecek gibi görünüyor.
Yani 50 yıl bir arada geçirdiğimiz zaman üzerine bu 45 gün daha da farklı bir anlam kattı evliliğimize diyorsunuz.
Evet, aynen öyle, aynen öyle.
Ne mutlu size. Peki,
Birbirimizi daha iyi tanıdık. Çünkü daha çok beraber olduk, birlikte olduk.
evet.
O şekilde devam ediyor yaşamımız.
Siz çok güzel parçalar da paylaşıyorsunuz. Onu videolarını arkadaşlarımız az önce ekrana da verdiler. Evinizden böyle paylaşımlar yapıyorsunuz güzel sesinizle.
Evet.
Peki pek çok eleştiri de var. Evde kapalı kalan, hareketsiz kalan, dışarıya çıkmayan, güneşin altına, temiz havaya çıkmayan kişiler 65 yaş üstü bundan olumsuz olarak hem psikolojik hem de fiziksel olarak etkileniyorlar. Bir çözüm bulunsa da sokağa çıkma yasağı günlerinde 1-2 saat bir nefes alma için bir formül bulunsa diye katılıyor musunuz buna?
Evet.
Şimdi şöyle söyleyeceğim, ben bu olumsuzluklara pek katılmıyorum. İnsanlar kendi imkanlarıyla bu olumsuzlukları yenebilirler. Çünkü neden? Yürüyüş yapabilirler, evde jimnastik yapabilirler kısa süreli. Ne bileyim, temiz hava almak için bahçelerine çıkabilirler, balkonlarına çıkabilirler. Dolayısıyla bu şekilde bir mücadele verirlerse kendilerini daha rahat hissedecekler. Onun için ben bu olumsuzluklara katılmıyorum. İnsanlar kendi kendilerini bu yönde motive etmeliler.
Uğur Bey, tabii bu bahsettiğiniz imkanlara sahip olmayan ya da çok kısıtlı olan bir takım insanlar da var ülkede.
Tabii.
Dolayısıyla asıl burada bir miktar bir çare bulunmasına dair fikirlerin ortaya atılmasına sebep olan biraz onlar. Çünkü epeyce de uzun zaman oldu, yani bir ayı geçti.
Evet, tabii.
Dolayısıyla bu bir yandan da hareketsizlik insanları belki de küçük konutlarda, belki biraz daha az ışık alan evlerde, bahçesi olmayan yerlerde belki de insanları bir miktar bazı saatlerde sokağa çıkartmak 65 yaş üstünü artık bir ihtiyaç haline dönüşüyor olabilir diye fikirler de beyan ediliyor.
Evet, bir de sizin bir can yoldaşınız var ama yalnız olanlar da var.
Tabii.
Onlar duygusal olarak da farklı etkileniyor olabilir, değil mi?
Çok doğru, çok doğru söylüyorsunuz. Ancak dün akşama kadar böyle bir ümidimiz vardı hafta sonunda. Bir 3 saatlik, 2 saatlik bir dışarı çıkma imkanı tanınacaktı ama görünen o ki anladığım kadarıyla bayram ertesine kadar böyle bir şansımız da kalmadı. Ama böyle umutları verdikten sonra bizlere bu hayır denmesi de pek hoş olmadı. Ama yine de buna da bir çözüm bulmalarını bekliyorum ben kendi adıma ve yaşıtlarım adına.
Evet, burada izninizle size döneceğiz ama Deniz Selin Ünlüdağ'a dönmek istiyorum. Deniz, tekrar merhaba. Sen nasıl geçiriyorsun? Şimdi kaç hafta oldu sen evdesin ve dışarı sokağa çıkma yasağı var ve nasıl bir sporcu olarak evde vakit geçiriyorsun? Nasıl etkiledi antrenmanlarını? Özel bir izniniz, ayrıcalığınız var mı? Antrenman yapmak için belli saatlerde dışarı çıkabiliyor musunuz? Yoksa evden mi devam ediyor her şey?
Antrenmanlara biz evden devam ediyoruz. Yani ben 14 Mart'tan beri evdeyim, karantinadayım. Bu yasak gelmeden önce sabahları hani koşuya çıkma imkanım oluyordu. Dışarıda antrenman yapma imkanım oluyordu. Ama şimdi 20 yaş altına böyle bir yasak gelince benim de bu imkanım elimden alınmış oldu. Hani bizim birçok sporcu arkadaşımız hani keşke diyoruz milli sporcular hani dışarı çıkabilse belli bir saatlerde antrenman yapmak için. Hani bu sabah 6-7 bile olsa hani razıyız ama böyle bir imkan olmadığı için evde olabildiğince çalışmaya özen gösteriyoruz.
Peki evde nasıl çalışabilirsiniz? Spor tabii başka bir şey. Online olarak çalıştırıcılarınızla karşı karşıya mı geliyorsunuz? Yoksa bağımsız olarak, bireysel olarak mı? Örneğin evde nerede çalışıyorsun? Belli bir çalışma alanın var mıydı daha önceden?
Annemle büyük savaşlar verip salonu alabildim. <laughs> Salonda kendime bir yer açtım ve hani orada çalışmaya özen gösteriyorum. Çünkü çok büyük bir alanım yok ve hani partnerim de yok. Benim eskrimde en önemli olan şey antrenör ve partner. Hani tekniksel olarak tabii ki de hepimiz birçok sporcu geriye gidiyoruz. Ama işte hafta içi 3-4 gün falan online antrenman yapıyoruz takım arkadaşlarım ve antrenörlerimle birlikte. Ondan sonra diğer günlerde bize program veriyorlar. O programları yapıyoruz. Antrenörlere videolar atıyoruz programları yaptığımız için. Böyle geçiyor yani.
Peki Deniz Hanım, bir şey soracağım. Şimdi bu tabii böyle bir süre egzersiz yapan, şimdi egzersizi sekteye uğrayan insanlar gibi değilsiniz. Siz uluslararası müsabakalara çıkıyorsunuz. Dolayısıyla son derece dişli rakipleriniz olacak. Uluslararası müsabakalarda o kadar küçük detaylar başarıyı belirliyor ki.
Tabii.
Dolayısıyla yani şimdi çok ciddi bir süreç olduğunu düşünüyorum ben. Rakipleriniz nasıl hazırlanıyormuş? Rakiplerinizin nasıl hazırlandığı da önemli.
Tabii.
Yani eskrimde belki bazı imkanlar bulunabiliyor ya da ama rakip bulunamıyor, böyle dezavantajı var. Evde hiç yapılamayacak olan branşlar, sporlar da var. Şimdi bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Bence eskrim evde yapılabilecek bir branş değil. Çünkü hani bana yine bir 14-15 metre kadar bir alan gerekiyor ve hani maç
Yok, ben yapılamayacaklar arasında saydım zaten, bir defa zaten rakibe ihtiyacınız var.
Tabii.
benim rakiplerim yani tanıdığım insanlar tabii de internetten takip ettiğim ya da gerçekten bildiğim arkadaşlarım olsun. Hani birçoğunun evinde böyle bir alan var ya da bazıları müstakil evde yaşıyor. Yani hatta bazıları <laughs> spor salonu falan da var ama hani bizim birçoğumuzun öyle bir imkanı olmadığı için bence en çok zorlananlardan kişi yani olarak biziz.
Yani atletizm alanındaki sporcular da bugün, basketbolcular, 20 yaş altındaki hepsi şu an evlerinde mi? Örneğin kaç saat günde antrenman yapıyordunuz? Koşuyor muydun sen örneğin haftanın belli günleri, belli saatlerde? Şimdi ne kadar evde çalışabiliyorsun?
Yani şöyle ki biz hep böyle dönem yani bütün sezonda kamp olarak başladık. Hep kamp gidiyordu. Maç kamp maç kamp ve neredeyse her gün en az 7-8 kilometre koşumuz oluyordu. Şimdi yani hem biz hem de birçok atletizm olsun, diğer spor dalları olsun 20 yaşın altındaki kimse böyle bir çalışma imkanı bulamıyor şu an ki bu çok bence kötü bir şey. Çünkü bizi çok etkiliyor spor, hani ne kadar çok çalışırsanız o kadar ilerlersiniz ve bunu ne kadar sekteye uğratırsanız o kadar gerilersiniz. Hatta daha kaç katı gerilersiniz. O yüzden bu bizim için çok kötü.
Evet.
Peki bu geçen zamanda mesela kilo konusunda bir sorun yaşadınız mı?
İlk başlarda yaşadım anne evine dönünce de sonradan toparladım. Yani beslenmeme daha çok özen gösterdim. Şimdi eski halimi aldım.
Peki Uğur Sezen'e ben dönmek istiyorum. Siz müzisyensiniz. Müzisyenler tabii bugünlerde düğün yok, restoranlar kapalı, işte o şirketlerin organizasyonları yok, otellerde bu tür müzikle eğlenceler yok. Müzisyenler ne yapıyor bugünlerde Uğur Bey?
Valla gördüğüm kadarıyla Serap Hanım, bunu hatırlatmanız çok güzel oldu. Gördüğüm kadarıyla, bildiğim kadarıyla bu barlarda, kafelerde, otellerde, tavernalarda, düğün salonlarında müzik yapan müzisyen kardeşlerimizin hepsi çok zor durumdalar. Çünkü neden çok zor durumdalar? Ne düğün yapılıyor, ne kafeler açık, ne barlar, ne tavernalar, ne gece kulüpleri. Hiçbirinde faaliyet olmadığı için bu insanlar evlerine kapandılar ve bu insanlar zor durumda. Neden zor durumda? Çünkü devlet katkısından yararlanamıyorlar. Bu arkadaşlarımız ancak cuma, cumartesi günleri müzik yapıp yevmiyelerini alıp evlerine giden insanlar. Bazıları haftada 3 gün çalışabiliyor ama genelde 2 gün çalışılıyor. Dolayısıyla bu şartlarda bu arkadaşlarımız çok zor durumdalar. Bu gördüğüm kadarıyla 45 gündür devam eden bu sıkıntı herhalde bir iki ay daha devam edecek gibi görünüyor. Onun için de benim şöyle bir önerim var. Bu değerli müzisyen arkadaşlarımıza devletimiz maalesef mecburen el uzatamadığı için işverenlerin, kafe, bar, düğün salonu sahiplerinin müzisyenlerine sahip çıkıp hiç olmazsa bir kira bedeli yahut bir destek vermeleri çok iyi olur diye düşünüyorum. Bu uzanan eli bu arkadaşlarımız unutmaz ve o eller daha sonra öpülür.
Onlar da diyecek ki salon kapalı, restoran kapalı, hangi kaynakla vereceğiz?
Şimdi belki şu 1000 liralık destek için en azından bir devlete başvuru yapılabilir.
Evet.
O konuda da şimdi altını çizelim. Böyle bu durumdaki müzisyen yetmez tabii bu.
Evet.
Ama bu durumdaki müzisyenlerin de unutulmaması gerektiğine dair.
Evet.
Çünkü onların gerçekten düzensiz gelirleri vardı zaten.
Aynen Selçuk.
Evet.
Evet.
O bakımdan da şimdi hiçbir yerde
Evet.
Çok etkiledi bu meslek gruplarını.
yardım alabilecekleri bir statüleri yok.
Evet, maalesef.
Tabii maaş yok.
İşte ben öyle bir imkan olmadığı için en azından işverenlerin, tabii onların da işverenlerin de durumu iyi değil. Çünkü tesisleri kapalı, faaliyet gösteremiyorlar, gelirleri yok ama en azından bu pandemi bittikten sonra yine bu müzisyenlerle çalışacaklar. Yine o insanlara ihtiyaçları var.
Evet.
Onun için bir el uzatmalarında fayda var diye düşünüyorum.
Evet, yani günlük işlerde çalışanlar da aynı şekilde ya da tiyatrolarda çalışanlar da aynı şekilde.
Evet.
Gerçekten bazı meslek grupları düzenli gelirleri olmadığı için bundan çok daha ağır etkilendiler. O yüzden onu da sizin sözlerinizle vurgulamış olduk.
Evet.
Deniz Hanım'a bir şey sormak istiyorum ben.
Evet.
Şimdi Deniz Hanım, sizin en yakın hazırlandığınız müsabaka ne zamandı? Uluslararası müsabakalardan bahsediyorum.
Yerlilerinde de durumu söyleyebilirsiniz. Belki orada bir erteleme söz konusu muydu? Ne zamana ertelendi?
Evet.
Sonra belki yeniden hazırlanıp form tutmak için zamanınız olacak mı? Bunlardan ümidiniz nedir sizin?
Benim son, yani bu olaylardan önceki ilk maçım Mart'ın son hafta sonuydu. Biz bir hafta önce Türkiye'ye döndük bu olaylar ciddileşmeye başlayınca. O maç bir Büyükler Dünya Kupası'ydı. Bu maça göre de bizim Türk takımından biri olimpiyat için kalifikasyona gidecekti, Avrupa kalifikasyonuna. Benim ümidim de o kalifikasyona katılmaktı ama maç ertelendi, kalifikasyon, yani bütün maçlar ertelendi. Ondan sonra da Gençler Dünya Şampiyonası vardı. Bu da bizim takımımız için çok önemliydi. Yani hem ferdi hem takım için çok önemli bir maçtı. Bunların ertelenmesi tabii ki bizi çok üzdü yani ama yapılacak tabii bir şey yok. Ve şimdi ne zaman ertelendi belli değil. Yani bu olaylar çünkü Türkiye'ye göre değil, uluslararası olduğu için hani diğer ülkelere göre olacak ve hani tamamen ne zaman yok olursa bence o zaman başlayacak maçlar.
Peki bu arada siz yani endişeli misiniz kendi branşınız ve devamı açısından?
Yani şöyle, hani hem endişeliyim hem de değilim çünkü bu süreç elbet bir gün düzelir. Yani eski halimize döneriz ama umarım bu en kısa sürede olur çünkü hani çok <laughs> özledim artık hani antrenman arkadaşlarımla, antrenörlerimle antrenman yapmayı. O yüzden en kısa zamanda bizi yani ya bir kampa alsınlar istiyorum. Hep birlikte çalışalım dışarı çıkmadan ya da bu sürecin bitmesini diliyorum.
Arkadaşlarınızla da konuşuyorsunuzdur. Herkesin ruh hali nasıl bugünlerde Deniz?
Yani herkes artık bu sürece alışıyor. Bu beni çok korkutuyor yani bu sürece alışmak. Çünkü ben hareketli bir insanım ve hani evde belli bir yere kadar hani kalmak beni çok geriyor. O yüzden bazı insanlar çok mutlu halinden, bazıları değil. Bazıları benim gibi düşünüyor yani çok mutlu değiller. Öyle.
Evet, peki. Uğur Sezen, sizin söylemek istediğiniz var mı yaşıtlarınızla ilgili? Bir de siz evde vakit geçirmek ve biraz daha çekilir hale getirmek için bu süreci birazdan hatta biraz kulak vereceğiz. Şarkılar söylüyorsunuz. Nasıl çok da güzel söylüyorsunuz.
Çok da güzel, çok da güzel müzikler. Çok da sesinize sağlık.
Sağ olun Selçuk.
Birazdan biz onu sizin paylaştıklarınızdan vereceğiz. Sizin evde vakit geçirmeyle ilgili ekran başındaki yaşıtlarınıza, bu kısıtlama içindeki kişilere tavsiyeniz nedir? Bunu daha iyi hale getirmek için ne yapsınlar?
Ama Serapcığım sen hep bu yaş bahsini açıp altını çizerek aslında hiç açmak istemediğini söylediğin bir şeyi açmış oluyorsun. Hiç açmasak bunu. <laughs>
Ama kısıtlamayı konuşuyoruz Selçuk.
Yok yok, konuşmakta fayda var Selçuk Bey.
Kaçınılmaz bir şekilde önümüze geliyor.
Konuşmakta fayda var Selçuk Bey. Konuşalım.
Evet.
Şimdi ben tavsiyelerimi şöyle söyleyeyim. Mesela ben evde müzik çalışırken eşim ne yapıyor? Eşim de kitap okuyor.
Bu şekilde değerlendiriyor. Günlük yürüyüşlerimizi yapıyoruz. Kısa da olsa evimizin etrafında dolaşarak günlük yürüyüşlerimizi yapıyoruz. İşte kültür fizik hareketleri yapmaya çalışıyoruz. Eşim beni buzdolabından biraz uzak tutmaya çalışıyor. Ben de pek uyamıyorum buna ama yine elimden geldiğince biraz da dikkat etmeye çalışıyorum. İlk başlarda ben müzik yaparken sadece yakınlarıma, eşime, dostuma, müzisyen arkadaşlarıma müzik yapıp paylaştım. Daha sonra çok olumlu tepkiler gelince bu defa bunu yaygınlaştırmaya başladım ve çoğu kimseye ulaştım. Çok olumlu geri dönüşler olunca da sosyal medyada da paylaşmaya başladım. Çok mutluyum. 50'ye yakın bir paylaşımım oldu. Herkes çok teşekkür etti. Herkesin evine misafir oldum. Beni çok iyi karşıladılar. Günde 150-200 tane mesaj aldım. Bunlar beni çok mutlu etti. Bu şekilde bir girişimde bulunduğum için de çok mutluyum.
Evet, peki. Çok teşekkürler Deniz Selin Ünlüdağ, çok teşekkürler Uğur Sezen. Size teşekkür edelim ve sizin sesinizle bu
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
canlı bağlantıyı noktalayalım o zaman. Sağ olun.
Teşekkürler, iyi günler.
Teşekkürler, hoşça kalın.
And now the end is near, and so I face the final curtain. My friend, I say it clear, I state my case, of which I'm certain. I've lived a life that's full. I've traveled each and every highway, and more, much more than this, I did it my way. Regrets.
Şimdi burada bence iki tane çok önemli bilgi var bizim bu görüşmelerimizden çıkan.
Evet.
Bir tanesi genç sporcularımız sokağa çıkamıyor. 20 yaş altında pek çok milli sporcumuz var. Uluslararası müsabakalara hazırlanacaklar.
Hazırlanacaklar ama evlerde hazırlanmaya çalışıyorlar.
Dolayısıyla evlerde de o yani yaptıkları sporlara evlerde hazırlanmak mümkün değil.
Mümkün değil. Mümkün değil.
Ne kadar ellerinden ne geliyorsa yapıyorlar ama olmuyor. Dolayısıyla bunun üstüne kafa yormak gerekecek uluslararası müsabakalar başlayana kadar. İkincisi de 65 yaş üstü Yani onlara birazcık nefes alma fırsatı konusu giderek daha fazla gündeme oturmaya başladı.
Belki bugün konuşulur bu toplantıda.
Ama evet, ama müzisyenler konusu da ayrıca önemli.
Önemli.
Şu anda düzenli bir geliri olmayan pek çok müzisyen var ve onların para kazandığı her şey durmuş vaziyette. Belki Uğur Sezen Bey gibi sosyal medya üzerinden bir takım yayınlara periyodik olarak başlamalarına birileri ön ayak olabilir. Çünkü o sayede belki bu YouTube'dan şuradan buradan biraz reklam geliri elde edebilirler.
Yapanlar var aslında ama tabii o da yeterli olmuyor. Hepsi de ulaşamıyor.
Yani evet, yani birilerinin ön ayak olması lazım. Yani belki devlet para verir, biraz para verir, belki biraz da akıl verir, bilmiyorum. Ön ayak olabilirler. Birileri bir supervisor'lık, bir işte önderlik etse oradan bir şey çıkabilir belki de.
Hı hı.